Esenyurt'ta genç kız tartıştığı annesini bıçakladı. Olay, dün saat 8 sıralarında Esenyurt, Pınar Mahallesi'nde gerçekleşti. İddiaya göre, Hamide G isimli kadın ve kızı Esra G bilinmeyen bir nedenle evde tartışmaya başladı. Annesinin kendisini dövmesine öfkelenen genç kız, mutfaktan aldığı bıçakla annesini bıçakladı. Aldığı darbeler sonucunda kanlar içinde kalan kadın, evden çıkarak kendini sokağa attı. Apartmanın kapısının önüne kanlar içinde yığılan kadın, yardım çığlıkları atmaya başladı. Durumu gören çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bıçaklı saldırgan polisler tarafından gözaltına alınırken, ağır yaralanan Hamide G isimli vatandaş hastaneye kaldırıldı. Daha önceden de 3 ayrı suçtan kaydı olduğu öğrenilirken Esra G çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Olay hakkında konuşan esnaf Mehmet Gülmez, bağırma sesleri duyduktan sonra bir kadının yaralı bir şekilde yerde yattığını gördüm. Allah rızası için ambulans çağırın, diye bağırıyordu. Ben de ambulansı aradım. Ambulans geldi ve yaralıyı alıp götürdü. Ben kızın çıktığını gördüm. Gitmiş polise teslim olmuş dedi. Son dakika haberler için abone olmayı unutmayın.